Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Sindirime yardımcı organ ve yapılara bakacağız. Geçtiğimiz hafta biraz değerlendirmiştik bu kısmı. Tükürük bezleriyle ilerlemiştik. Üç tane tükürük bezimiz var demiştik. Dil altı tükürük bezimiz, çene altı tükürük bezimiz ve kulak altındaki olan tükürük bezlerimiz. Ve bu, bu kısımlarda kan dolaşımları olabildiğince hızlı olduğundan dolayı da biz genellikle eğer ki e, bir acil müdahale ilacımız varsa biz hemen bunları alıyoruz. Mesela dil altı hapları. Neden dil altı hapı diyoruz? Çünkü e, hem hızlı bir şekilde çözülme gerçekleştiriyor. Tükürükten gelen yapıyla birlikte hızlı bir çözülme süreci var ve e, bu kısımdaki kılcal damar ağırlığı, ağıyla birlikte de yapılar, çözülmüş olan kimyasallar hızlı bir şekilde dolaşıma katılmakta. E, tükürük ağzın nemli kalmasında, besinlerin kayganlaşmasında, tatların alınmasında ve karbonhidratların, şurası bizim için önemli, karbonhidratların e, kimyasal sindiriminin başlamasında etkili olan bir yapımız var. Tükürük içerisinde bizim lizozim enzimlerimiz e, yer almakta ve bu enzimlerde hem antibakteriyel yapıda, yani bakterilere karşı, mikroorganizmalara karşı biraz daha e, önlem arz ediyor ve dişlerin çürümesini önlüyor. Ama gel gelelim içerisinde, tükürük içerisinde belirli bir miktarda mineral olduğundan dolayı diş yapılarında tartar oluşumu, yani diş taşı oluşumunu tetiklemekte. Peki tükürük içerisinde neler var? Evet, mukus kayganlaştırıcı olan yapı, amilaz karbonhidratların sindirilmesine yardımcı olan e, enzim ve seröz de yine e, tükürük içerisinde bulunan e, ve antibakteriyel e, yapıda olan sıvı diye de biliniyor. Devam edelim. E, slayta geçişimizi bekliyoruz. E, burada tükürük içerisindeki bu karbonhidratların kimyasal sindirimi ilk bilmemiz gereken kısım. Çünkü e, kimyasal sindirim burada başlıyor. Kimler için? Karbonhidratlar için. Genel olarak düşündüğümüzde mekanik sindirim vardır. Mesela proteinler için, yağlar için. E, ama karbonhidratlarda kimyasal sindirim de görülmekte. Seröz nedir? Çene altı tükürük bezleri tarafından salgılanan bir sıvı olup çözünmesine, besinlerin çözünmesine ve tatların algılanmasında yardımcı olan bir faktör. Mukus, sümüksü bir tabaka, sümüksü bir yapı. Dil altı tükürük bezleri tarafından sentezlenir ve ağzın nemli kalmasıyla birlikte besinlerin kayganlaşmasına yardımcı olan faktördür. Amilaz dediğimiz gibi kulak altı. Bizim burada kulak altı tükürük bezleri tarafından sentezlenir ve karbonhidratların kimyasal sindirimini sağlar. Karbonhidratlarda sindirim e, sürecini tetikliyor.
Evet. Buradaki demek ki e, bizim üç farklı tükürük bezimiz var. Çene altından bizim seröz dediğimiz yapı parçalanıyor. Yani salgılanıyor. Dil altından mukus ve kulak altından da amilaz. Te, hepsi farklı e, tükürük bezlerinden salınıyor. Yardımcı organlara bakmaya devam ediyoruz. Karaciğerdeyiz. Sağ ve sol olmak üzere iki loblu e, loba sahip ve yaklaşık olarak bir buçuk kilogramlık bir ağırlığa sahip. Görevleri neler? Safra üretmek. Ve bu safra nerede görevli? Yağların mekanik sindirimini sağlayacak. Safra yağın daha geniş bir alana yayılmasına yardımcı oluyor ve böylelikle parçalanmayı hızlandırıyor. Aynı zamanda karbonhidrat, yağ, protein metabolizmasını da düzenlemede, yani vücuda alınan bu bileşiklerin e, bir araya getirilmesine, depolanmasına yardımcı olan bir yapı karaciğer. Devam ediyoruz. Arkadaşlar karaciğer bize bu sindirim olayına çok çok yardımcı. Bir diğeri, amonyağın üreye çevrilmesinde de bize yardımcı olan bir yapıda. E, amonyak zehirli bir yapı e, ve biz bu e, zehirli halde atabilmemiz için çok fazla su kaybetmemiz gerekiyor. Üreye çevirerek ne yapıyoruz? Üre daha az zehirli bir yapıda e, ve bu maddenin atımı esnasında daha az miktarda su tüketiyoruz. Böylelikle e, su kaybını engelliyor üreye atarak. Yağda çözünen adek vitaminlerinin depolanmasında, alkol ya da ilaçların, ilaç kalıntılarının zararlarını gibi e, etkilerini e, azaltmada, fazla miktardaki glikozun glikojen şeklinde depolanmasında, albümin, bunlar kan proteinleridir arkadaşlar, heparin, protrombin, fibrinojen gibi kan proteinlerinin sentezlenmesinde. Şimdi e, her birisinin belirli bir görevi var. Özellikle e, protrombin ve fibrinojen kanın pıhtılaşmasına görevli. Heparin ve albümin kan alışverişlerinde ve dışarıdan gelebilecek maddelere karşı e, savunma mekanizmasında ve kan, önemli kan proteinleridir. Bunların üretiminde yine kim yardımcı bize? Karaciğer yardımcı. Ve e, anne karnındayken e, canlılar, an, insanoğlu anne karnındayken, yani embriyonik dönemdeyken e, kemiklerden değil de biz karaciğerden e, alyuvar üretimini desteklemekteyiz. Bu yalnız e, kemikler olgunlaştıktan sonra ilik, kemik iliği meydana geldikten sonrasında artık bu görev alyuvar üretme işi onlara geçiyor. Karaciğerden ayrılıyor. Ama bizim ilk başta embriyonik dönemde e, alyuvar üretiminden kim sorumlu? Karaciğerimiz sorumlu. Tekrar şöyle bir göz atarsak üre meydana getiriyor. Tamam. Alkol ya da e, ilaç gibi zehirli maddelerin etkisiz hale getiriyor.
Bazı kan proteinleriyle alveolar üretiminde yardımcı. Fazla miktardaki glikozun glikojen şeklinde deposu, aynı zamanda adek yani yağda çözünen vitaminlerin e, depo edilmesine yardımcı. Yetim ya bitmedi. Bakın karaciğerin özelliklerini yazmaya, saymaya devam ediyoruz. Karaciğerde bulunan Kupffer adını verdiğimiz özel hücrelerimiz vardır. Kupffer hücreleri yaşlanmış ve hasarlı al yuvarları fagositoz yoluyla parçalar. Ee, ilk başlarda embriyonik dönemde al yuvarları üretiyorken sonrasında yetişkin dönem, yani daha doğrusu anne karnından dünyaya geldikten sonrasında bu işi al yuvar üretme işini kemik iliği yapıyor demiştik. Ee, ama üretilen bu al yuvarlar yaşlandıktan sonrasında ya da hasarlı hale gelmesiyle birlikte artık yok edilmesi lazım. Bunu kim yapacak? Karaciğer yapacak. Al yuvarların yok edilmesi işini e, karaciğer yapacak. Özel hücreler aracılığıyla Kupffer hücreleri var. Vücut sıcaklığı, kan basıncının düzenlenmesinde rol oynama süreçleri. Vücut sıcaklığının düzenlenmesinde de e, yine etken, burada tabii hipotalamus etkin, e, ilk başta e, faktörü sağlayan, dengeyi sağlayan hipotalamus kontrolüyle birlikte vücut sıcaklığını düzenlemede ve kan basıncını düzenlemede yardımcı. Demir, bakır gibi minerallerin depolanmasında, steroid adındaki hormonun, hormon miktarının ayarlanmasında, zehirli olan hidrojen peroksitin su ve oksijene parçalanmasında ki burada yardımcı olanlar e, özel organel yapılarımızdır. Onlar peroksizomdur arkadaşlar. Bu peroksizomlar e, hücre organellerini hatırlayın. Peroksizom adını verdiğimiz yapı e, karaciğer hücrelerinin daha fazla vardır ve bu peroksizomlar adından da anlaşılacağı gibi zehirli olan hidrojen peroksitin su ve oksijene parçalanmasına yardımcı olur. Bu zehirli madde nereden geliyor? Bol miktarda proteinli bileşik tükettikten sonrasında vücutta oluşan ara bileşiktir. Yani proteinin sindirilmesiyle birlikte açığa çıkan zehirli bileşik olarak geçer. Kan yapımını uyaran eritropoietin hormonunun üretiminde de yine kim yardımcı? Karaciğer yardımcı. Eritropoietin hormonu üretiminde aslında büyük bir çoğunluk böbrekte görülmekte arkadaşlar. Böbrekle birlikte çalışıyor bu konuda. Böbrek artı karaciğer. İkisi birlikte çalışıyor bu noktada eritropoietin hormonu üretiminde. Böbrek de yine aynı şekilde eğer ki yeterli miktarda oksijen gelmezse böbreğe bu hormon üretimini tetikliyor. Karaciğer yine aynı şekilde bu süreçte hormon üretiminde yardımcı olan yapılardır.
Safra kesesine bakacağız. Safra e, aslında karaciğer tarafından üretilen bir e, madde, bir salgı maddesi. Ama bunun depolandığı, e, bekletildiği, saklandığı kısım safra kesesi olarak geçmekte. E, safra kesesi karaciğer hücreleri tarafından üretilen ve kesede depolanan bir madde. Amaç neydi? Amaç bizim burada yağ moleküllerinin daha geniş bir alana yayılmasına yardımcı olmak. İçinde neler var? Bol miktarda su var. Sodyum bikarbonat var. Tuzlar var. Safraya ait olan tuzlar. Kolesterol var ve bilirubin var. Bu özel yapılar bizim yağların parçalanmasında, yağların daha geniş bir alana yayılmasında yardımcı olan temel maddeler. Safra sıvısı dediğimiz gibi yağların mekanik sindirimini e, sağlar. İçerisinde enzim yoktur arkadaşlar. Bu en, en önemli kısımlardan birisi. Enzim bulunmaz. Safra içerisinde, safra sıvısı içerisinde e, enzim yer almaz. Amacımız ne? Yağların mekanik sindirimini sağlamak için geniş bir yayılış alanına sahip olması. Safra kesesindeki bu üretilen safra on iki parmak bağırsağı üzerinde bulunan bir Vater kabarcığı adını verdiğimiz kısım vardır. Bu kabarcık yapısına e, bir kanal aracılığıyla taşınmakta. Bu kanal koledok kanalı. Şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Tabii bir kanalımız daha var. Wirsung kanalı adını verdiğimiz kanalımız daha var. O da şeyden geliyor, e, pankreastan. Birazdan ona da bakacağız. Şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Karaciğerde üretilen safra koledok kanalı ile Vater kabarcığına dökülür. K S K Vater. Ne demek bu? Karaciğerde üretilen safra koledok kanalı ile Vater kabarcığına dökülür. Birazdan bu Vater'ı yeniden göreceğiz. Ee, o da pankreasla görülecek olan kısım. Bunlar genellikle karışıyor arkadaşlar. Bu kanal adı, kanaldaki ne sentezleneceği, ne geleceği, bu sentez, yani üretilmiş olan maddenin nereden üretildiği gibi kısımlar karışabiliyor. Aklınızda kalması adına böyle ufak şifrelemeler yapabilirsiniz. Safranın görevlerini sayalım şimdi. Yağları yağ damlacıklara dönüştürme. Bu yani ya, e, safranın mekanik sindirim olayı. Kimüs. Nedir bu kimüs? Besin e, midede asidik bir halde ve karışmış bir halde, biraz sindirilmiş bir halde, özellikle proteinleri. E, ama içerisinde karbonhidrat ve e, şeyler, yağlar kalmakta. Bunların bu karışık haline biz kimüs adını veriyoruz. Ve mideden gelen bu kimüs e, asidik bir halde. Ben bu asidik haldeki pH'i ne yapmam lazım? Nötralize etmem lazım. Yani yedi noktasına getirmem gerekiyor. O yüzden safra bize bu noktada ne yapıyor? Yardımcı oluyor. pH'i nötralize hale getirmede yardımcı.
Yağda çözünen vitaminler, yani A D E K dedik değil mi? Ve yağların yapı taşlarının emiliminin daha da hızlandırılması, hızlı bir şekilde kazandırılması. Hemoglobinin parçalanma sonucu oluşan bir bilirubin adını verdiğimiz maddemiz vardı. E, bilirubin, kolesterol gibi maddelerin uzaklaştırılmasını sağlama. İnce bağırsakta bakterilerin üremesini ve kokuşmayı önleme. Arkadaşlar e, bu bizim ince bağırsaklarımız e, reaksiyonların e, sonlandığı kısımdır. Yani sindirim reaksiyonlarının sonlandığı kısım ince bağırsak. E, bu noktada bizimle birlikte çalışan, bizim yararımıza çalışan bakterilerin olduğu gibi e, zararlı olan bakteriler de var. Ve ister istemez bu ortamda belirli bir miktarda kötü koku oluşuyor. Bu kötü kokunun dışarıya dağılmasını ve daha da e, rahatsız edici noktaya ulaşmasını, kokuşmayı e, arttırıcı tüm olayları kim baskılıyor? Safra sıvısı baskılıyor. Ve son aşamada dışkıya, yani gayta adını verdiğimiz dışkıya e, renk verme sürecinde de yine safra bize yardımcı olan diğer e, yardımcı olan bir maddedir. Bir sorumuz var. Koledok kanalının tıkanması sonucu. Koledok kanalı. Koledoktan ne geliyordu? Safra mı geliyordu? Safra koledoktan gelemezse, yani safra yoksa diyor soru kısaca. A D E K vitaminlerinin eksikliğinin görülmesi, safra sıvısının kana karışması, bireyde kilo kaybı durumlarına hangileri görülür arkadaşlar? Aslında her birisini görebiliriz. Şimdi kilo kaybı, neden görüyoruz kilo kaybını? Çünkü e, yağların sindirimi veya e, bunların geriye alınmasında e, bir sorun yaşıyor muyuz? Evet, sorun yaşıyoruz. Kilo kaybı görülür. Safra sıvısının kana karışması, kanal tıkandıysa e, safranın belirli bir miktarda kesede birikmesini bekliyoruz. Ama e, karaciğer safra üretmeye devam ediyor mu? Ve buna bağlı olarak da biz bu noktada e, hem karaciğerden hem de bağırsağa dökülmeyen bu safranın kana karışmasını görebilir miyiz? Damar aracılığıyla evet görebiliriz. Ve haliyle ben safra alamazsam, e, safrayı water kabarcığına dökemezsem vitaminler de burada ne olacaktır? Geri emilmeyecektir. Emilemeyeceğinden bunların eksikliği görülecektir. Aradığımız cevap E şıkkı olacak. Evet, bir diğer yardımcı organa bakıyoruz. Kimdir bu? Pankreas. Pankreastaki olayımız ne?
Pankreas karma bir bez arkadaşlar. Ee, hem iç salgı hem hem iç salgı hem de dış salgı yapabiliyor. Bu özellik bakımından e, karma bir bez. E, endokrin dediğimiz kanal aracılığıyla, egzokrin dediğimizde damar aracılığıyla e, salgılarını göndermesi. Şimdi e, nedir bu? E, İnsülin ve glukagon hormonlarının sentezlediği için endokrin bir bez. Yani bizim burada e, bunu kan aracılığıyla verdi, verdiğinden dolayı, taşıdığından dolayı endokrin bir bez. Sindirim enzimleri sentezlediği için de egzokrin, yani dışarıya sentez, kanal aracılığıyla yine giden bir yapı olduğundan dolayı egzokrin bez tanımını göstermekte. İnsülin ve glukagon şeker dengesi için de hatırlayın. Şeker dengesi için kullanıyoruz biz bunu. İnsülin pankreasın e, neredendi? Beta hücrelerinden, şöyle yapalım. Beta hücresinden, beta hücresinden kan şekerini şekeri düşürmek için kim veriliyor? İnsülin veriliyor değil mi? Şu kısmı bir toparlayalım arkadaşlar. Pardon. İnsülin e, pankreasın Langerhans adacıklarının Langerhans adacıklarındaki adacıklardaki e, bu kısımlarda beta hücrelerinden sentezlenecekler. E, bu kısım bizim için önemli. Glukagon nedir? Glukagon alfa hücrelerinden sentezleniyor. Alfa hücresinden şekeri yükseltmek için sentezlenmekte. Glukagon hormonlarının da etkisi budur. Bunları hatırlamış olalım. Bu hormonlar e, sentezinden dolayı endokrin yapısına sahipler. Endokrin bez özelliğine sahip oluyor iç salgı bezi. Sindirim enzimlerini sentezlediğinden dolayı da egzokrin bez özelliğinde. Pankreas öz suyunda e, pankreas öz suyunu daha doğrusu pankreastan ince bağırsak üzerindeki water kabarcığını taşıyan kanala kim diyeceğiz? Wirsung kanalı adını vereceğiz. Yani pankreastan e, nereye gelecek bu? Wirsung kanalıyla Wirsung kanalı ile nereye geliyor? Water kabarcığına dökülüyor bu pankreas öz suyu. Pankreas öz suyu yine e, pankreastan sentezleniyor ve bu da e, aciner adını verdiğimiz hücrelerden meydana geliyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Acinar hücrelerinden pankreas öz sıvısı Wirsung kanalı ile water'a dökülüyor.
Böyle ufak şifrelemeler yapabilirsek belki aklımızda biraz daha kalabilir. Şunu da yazabiliriz. Aciner diye de yazabiliriz, değil mi? Aciner. Nerede aciner? Yine pankreas içerisinde bulunan özel e, hücre grubu. Yapılara bakarsak karaciğerimiz dediğimiz gibi e, büyük bir yapıda, bir yaklaşık bir buçuk kilogram aralığında e, bir kütleye sahip. Hemen onun alt kısmında karaciğerden gelen bir kanallarla birlikte üretilen safranın depolandığı kısım safra kesesi yer almakta. Safra e, sıvısını e, pankreas on iki parmak bağırsağının Vater kabarcığına dökecek olan bizim koledok kanalımız, değil mi? Ne yapıyorduk? Karaciğerden safra koledok kanalı ile Vater kabarcığına dökülüyordu. Bir diğeri neydi? Pankreastan pankreas öz sıvısı e, Wirsung kanalı ile birlikte Vater kabarcığına dökülüyor. Bunu da nasıl söylemiştik? Hatta pankreasın acinardı, değil mi? Acinar hücrelerinden pankreas öz sıvısı Wirsung kanalıyla nereye dökülecek? Vater kabarcığına dökülecek. Evet, bir sonraki slaytımıza geçelim. Pankreas öz suyunun içerisinde neler var? Arkadaşlar burada sindirim enzimleri görüyoruz. Diğer tarafta neydi? Sindirim enzimleri yoktu. Ben burada sindirim enzimleri görüyorum. Safra ile pankreas öz suyu arasında farklılıkları size sorabilir. E, safrada herhangi bir şekilde sindirim enzimleri yok. Ama burada sindirim enzimleri mevcut. Sindirim enzimleri kimler? E, pankreas öz suyundaki sindirim enzimleri olabildiğince kalabalık. Karbonhidratları sindirmek için amilaz, proteinleri sindirmek için karboksipeptidaz, tripsinojen, kimotripsinojen gibi inaktif halde olan enzimler. Bunlar inaktif yapıdadır arkadaşlar proteinler için. Salgılandıktan sonrasında ince bağırsakta aktif hale gelecekler. Birazdan bu reaksiyon dizisini göreceğiz zaten. Yağlar için lipaz, bunlar aktiftir. D N A ve R N A'ları parçalamak için de D N A, R N A az enzimlerini görmekteyiz. Bir sonraki slaytımıza geçeceğiz. Pankreas öz suyun, e, öz suyunun pH'i sekiz buçuk civarında. Biliyoruz ki e, mideden geleni biz ne yapacağız? Bu ortamda biraz da bazik hale getirmeye çalışacağız. Pankreas öz suyunu e, kimusun, yani buradaki besin kitlesinin diye bahsettiğimiz mideden gelen besin, değil mi? Mideden gelen kimüs diye adını veriyoruz. pH'i nötralize hale getirmede etkilidir.
Evet arkadaşlar, son olarak e, besinleri sindirimde görev alan hormonlara bir bakalım. E, burada hormon yapıları genellikle sorular çok sık geliyor. E, şimdi hormon nereden salınıyor ve nereye etki ediyor kısmını çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Bu noktada bizim karşılaşacağımız dört tane hormonumuz var. Bir gastrin, diğeri sekretin, bir diğeri kolesistokinin ve son olarak da enterogastrin. Gastrin ve enterogastrin dediğimiz yapılar birbirlerinin ters şekilde etki mekanizmaları vardır. Yani gastrin salındığı noktada, salındığı organ gördüğünüz kadarıyla midedir ve burada yine hedef organı da yine midedir ve böylelikle midenin çalışmasını etkileyen bir yapıya sahipken enterogastrin ise salgılandığı organ on iki parmak bağırsağı olup etki ettiği yapı yine midedir ve burada mideyi çalışmasını durdurma amaçlıdır. Yani gastrin ve enterogastrin birbirleriyle zıt bir etki mekanizması vardır. Bakalım gastrinde ne oluyor? Mide öz suyunun salgılanması. Biliyoruz ki mide öz suyu içerisinde hidroklorik asitimiz var. Ee, ortamda bulunan e, pepsinojenimiz var. Bu noktada e, hepsi yapılar ne oluyor? Birleşerek, e, evet yapılar bir, birleşerek bu noktada böylelikle bizim e, reaksiyon dizimiz oluşmaya başlıyor. Yani midenin çalışmasını biz burada ne yapıyoruz? Tetikliyoruz. Enterogastrin ne yapıyor peki? Midenin salgı yapmasını önleyecek ve mide hareketini böylelikle yavaşlatma amacı güdüyor. Yani birisi mideyi aktif hale getirirken diğeri çalışmasını durduruyor. Geriye kalan iki hormona bakalım. Sekretin ve kolesistokinin. Her ikisi de on iki parmak bağırsağında salınıyor. Fakat e, tabii ki de etki mekanizması bir, biraz farklı. E, sekretin de kolesistokinin de ikisinin de ortak noktası nedir? Her ikisi de ortak bir şekilde pankreasa etki etmekte. Sekretinin pankreastaki etkisi bikarbonat iyonlarının salgılatarak ince bağırsak pH'in düzenlenmesi. Biliyorsunuz ki ince bağırsak biraz daha bazik bir düzeyde. Bunun etki mekanizmasını kim tetikleyecek? Sekretin dediğimiz yapı. Peki kolesistokinin etkisi nedir? Kolesistokinin pankreasa enzimlerin salgılanmasını sağlayacak. Yani e, sekretin bu noktada ince bağırsaktaki pH değerini, pH dengesini bir araya getirirken, düzenlerken daha doğrusu, kolesistokinin ise sindirim enzimlerinin salgılanmasını ve bu pankreastan salınan enzimlerin nereye gelmesini sağlayacak? İnce bağırsağa gelmesini sağlayacak. Peki e, sekretin diğer organ olan karaciğere etki mekanizması nasıldır? Ona bakalım. Karaciğerdeki e, faktör ise safra üretimini ve salgılanmasını sağlamak amaçtır. O zaman sekretin Sekretin safrayı tetikler diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Sekretin safrayı tetikleyen bir yapıya sahiptir. Kolesistokinin etkisi nedir peki? Safra kesesi kasılması ve buradan depolanan safranın on iki parmağa dökülmesi. O zaman e, yani hormonlar aslında peş peşe çalışan bir sisteme sahip. Sekretin safranın üretimini tetiklerken, salgılanmasını sağlarken kolesistokinin kesenin kasılmasını ve buradaki safranın on iki parmağın dökülmesini tetikliyor. O zaman öncül olan sekretindir. Sekretin karaciğerden safra üretimini tetikler. Devamındaki kolesistokinin ise biriktirilmiş olan ve üretilmiş olan bu safranın ince bağırsağa dökülmesine yardımcı olur. Bu özellikler kapsamında hormonlar demek ki birbirleriyle e, ortak bir mekanizma dahilinde, amaç dahilinde çalışmaktadır. Vurguladıklarımızı burada tekrar yazılı metin haline getirmiş. Mideden sekretin, e, gastrin sentezinin mideye etki eder ve mide bezlerinden mide öz suyu salgılanmasını sağlar. Gastrin asıl amacı buydu. Sekretin'e gelmiştik. Sekretin ne yapıyordu? on iki parmak bağırsağından sentez, sentezlendi. Tamam. Pankreasa ve karaciğere etkimiz var. Tamam. E, bazik özellikten, e, bazik özellikteki bikarbonat iyonlarının salgılanmasını sağlar ve ince bağırsak pH'in düzenlenmesinde sorumlu. Sekretin böylelikle pH dengelemesinde yardımcı, aynı zamanda karaciğerin safra üretimini ve salgılanmasını da uyaran bir yapıya sahip. Kolesistokinin ise ne yapacaktı? Alt taraftan hemen başlayalım. Safra kesesinin kasılmasını ve safranın koledok ile on iki parmağa boşalmasına yardımcı oluyordu. Diğer özellikleri nelerdir? Pankreastan besinlerin sindirimi için gerekli enzimin üretimi ve on iki parmaktan sentezleneceğin, sentezlenip pankreasa safraya etkisi olacağını söyleyebiliriz. Arkadaşlar unutmayalım, on iki parmak bağırsağından sekretin ve kolesistokinin birbirini destekler bir çalışma prensibine sahiptir. Ve her ikisi de ne yapıyordu? Pankreasa etkisi var idi. Lütfen bunları birbirleriyle karıştırmayalım, unutmayalım. Ve enterogastrin son olarak hormonumuz ne yapıyordu? on iki parmak bağırsağından sentezlenecekti ve mideye etki edecekti. Midenin çalışmasını, hatta midenin salgı yapmasını yavaşlatan bir yapıda idi. Son olarak birkaç notumuz var. Enterogastrin, sekretin ve kolesistokinin hormonlarının sentezi kimüsün on iki parmak bağırsağına, kimüsün on iki parmak bağırsağına etkisiyle gerçekleşir. Yani kimüs, yani mideden gelen yapı on iki parmak bağırsağına geldiğinde bu bahsettiğimiz hormonlar e, salınım sürecine girmekteler. Evet, bir tane sorumuz var. Sindirim sisteminin çalışmasını düzenleyen hormonların hangilerinin sentezinin gerçekleştiği ve etki ettiği organ aynıdır? Biz ilk başta o zaman sentezlenenleri hatırlayalım. Daha sonrasında etki organlarını hatırlayalım.
Sentezlenme aşaması, etki organları. Gastrin nereden sentezleniyor? Mideden. Enterogastrin, sekretin ve kolesistokinin her birisi nereden sentezleniyor arkadaşlar? İnce bağırsak. Bunda hemfikiriz. Peki gastrin etki mekanizması nereye? Mideye. Enterogastrinin etki mekanizması, etki organı neresi? Yine mide. Bize neyi soruyordu? Ortak bir yapıya soruyor, soruyor değil mi? Sekretinin sentezlendiği yer ince bağırsaktı. Kolesistokinin sentezlendiği yer yine ince bağırsaktı ama etki yerleri birbirlerinden farklıydı. Biz şunu biliyoruz. Her ikisinde de pankreasa etki ettiğini biliyoruz. Doğru mu? Her ikisi de pankreasa etki ediyor. Ama yetmiyor. Bazıları daha fazla e, sekretin özellikle e, karaciğere, kolesistokinin ise safraya etki ediyordu ayrıca olarak. O zaman bizim e, şu noktada hem sentezlenip hem de etki ettiği organ kapsamında aynı olan tek bir cevabımız var. Yalnız bir A şıkkı aradığımız cevap olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük burada bırakalım. E, lütfen bu konuyla alakalı sık sık soru çözümü ve konu tekrarı yapmayı unutmayalım. E, burası bizim için oldukça karmaşık bir yapı, karmaşık bir organ, e, sistem e, durumu. E, bununla ilgili lütfen çalışmalarımızı aksatmayalım. E, bir konu hakkında düşünce, yorumunuz varsa lütfen benimle paylaşmaktan lütfen çekinmeyin. E, size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. E, videoların altına yapmış olduğunuz yorumlar veya e, bahset vermiş olduğumuz linklerle birlikte grubumuza dahil olmanız e, bu konuda sizin önünüzü açacaktır. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.